Merhaba. Herkes bir merhaba arkadaşlar diye başlıyor. Ben de merhaba diye başlayayım dedim. Bu videoyu özellikle internette çok aradım. Bulamadığım bir sıkıntı var. O yüzden çekeyim dedim. Şimdi elimizde Beko'nun B B iki yüz altmış modeli bir bulaşık makinesi var. Bu bulaşık makinesi şöyle tam ankastre bir bulaşık makinesi. Yani düğmeleri içeride. Burada düğmeler dijital olarak koyulduğu için bütün bu ayarları falan program seçimlerini açma kapama hep içerideki düğmelerden hallediyoruz. Şimdi benim karşılaştığım sıkıntı şuydu. Bu bulaşık makinesinde tuz ve parlatıcı ayarı nasıl yapılır? İnternette araştırdım, yazdım, çizdim ancak bir türlü çözüm bulamadım. Böyle bir video yok. Genelde ön tarafta düğmeleri olan makineler için yapılmış bir şeyler ancak Beko'nun ya da Arçelik'in böyle bir ayar videosunu göremedim. Bu yüzden de bu videoyu çekmeye karar verdim. Şimdi elimizde şöyle kullanma kılavuzu falan var. Bu makinenin tuz ayarı iki şekilde yapıyor. Bir tanesi manuel. İçeride yuvarlak bir tane alet var. Onunla yapılıyor. Daha sonradan da burada dijital olaraktan ayarlar var. Onlarla yapılıyor. Parlatıcı ayarı ise başka bir içeride mesela şöyle burada parlatıcısı koyuluyor ama burada da manuel bir düğme yok. Direkt yine bu yukarıdaki düğmeler vasıtasıyla ayar yapılıyor. Şimdi öncelikle tuz ayarından başlayaraktan işleme başlayacağız. Şimdi manuel ayarı nasıl yapacağız? Birincisi manuel ayar için elimize bir tane bakayım şunu tutayım. Ha. Bir tane ucu şöyle düz genişçe bir tornavida gerekiyor. Niye? Buradaki aleti çevireceğiz. Şimdi burada baktığımızda şekle göre bu şekil güzel anlatmışlar. Bu hoşuma gitti. Ucu açık olan bizim burada ben daha doğrusu manyetik kireç önleyici kullandığım için tuz ayarını bire getireceğim. Buna göre şu plastik ağzın açık ağzı olan tarafın bir konumuna gelmesi gerekiyor. Burada şöyle baktığımızda şöyle biraz çekelim. Heh. Bu e, şu anda e, ağzı kaç konumunda duruyor? Şöyle baktığımızda bayağı bir aşağılarda bir yerde üç konumunda duruyor. Şimdi bunu üç dört gibi bir şey var. Benim bunu bire getirmem gerekiyor. bire getireceğim. Bunu tutuyorum buradan şöyle ve çevirerek bunu bir konumuna getiriyorum. Böylece artık benim içerideki tuz ayarım artık bir de ağzı açık olan taraf bire gelecek. Hatta şurada flash açalım. Ha. Şöyle baktığımızda şöyle artık birde olduğunu görebiliyoruz. Ağzı açık olan taraf bire geldi. Bu sayede tuz ayarını içeriden manuel olarak hallettik. Şimdi ikinci kısım burada dijital olaraktan yapılacak kısım. Bunu şimdi göstereyim. Şöyle hı. Bakalım. Şimdi birincisi makinamızı açıyoruz.
Hı. İkincisi, şurada erteleme ve başla beklet iptal tuşlarına ikisiyle birlikte aynı anda basıyoruz. O yanlış yaptık. Tekrardan başlayacağız. Açtık. Heh. İkisini aynı anda başladı. Niye? Heh. Böyle arka arkaya üç tane sinyalin gelmesi gerekiyor. Şimdi burada dokümanda dokuz, üç, altı gibi fonksiyon tuşları gibi bir şeyler anlatmış. Ben onu pek anlamadım ama şuradan erteleme tuşuyla erteleme tuşuna basarak burada özellikle yaklaştırdığımızda şurada dokuz saat, altı saat ve üç saat komutlarını görüyoruz. Özellikle buna göre yapmamız gerekiyor. Tuz ayarını yapabilmek için ikisine birlikte bastığımızda hadi heh, erteleme tuşuna basarak dokuz ve üç ledlerinin yanmasını sağlıyoruz. dokuz ve üç ledleri yandıktan sonra fonksiyon tuşları diye bahsettiği Hijyen Max ve yarım yük tuşlarıyla yandaki programlar arasında gezmeye başlıyoruz. Bunların her biri birer e, tuz ayar konumuna denk geliyor. Buradan ben otomatik konuma aldığım zaman içeride yapmış olduğum gibi bir ayarını yapmış oluyorum. Sabitlemek içinse başlata bastım mıydı bu iş bitiyor. Böylece dijital olaraktan da bir ayarını yapmış oluyorum. İkincisi tuz ayar, şey parlatıcı ayar. Parlatıcı ayar için yine erteleme ve başlat bekle tuşlarına uzunca basıyorum. Yine üç saniye sinyal yandı, bıraktım. Bu sefer de erteleme tuşuyla altı ledinin yanmasını sağlayacağım. altı ledi yanmaya başladı. Şimdi yine fonksiyon tuşları yarım yük ve hijyen max'la yine programlar arasında geziyorum. Bununla da yine parlatıcı ayarını bire getirmek istiyorsam otomatiğe, ikiye getirmek istiyorsam e, süpere, üçe getirmek istiyorsam eko'ya, has, e, dörde getirmek istiyorsam hassasa, daha fazla bir ayar varsa bütün ledleri yakıyorum. Ona göre benim şu anda e, ikide kullanmak istediğim için süpere getirdim. Bunun işini bitirdikten sonra başlat bekle tuşuna başlat pardon açma kapama tuşuna basıp işi bitiriyorum. Böylece bu makinenin de tuz ve parlatıcı ayarını yapmış oluyorum.